Pas atan arkadaşı kime atacak? Göster. Boş alan yarat. Bravo. Oyna küçük oyun. Aferin Bahadır. Aferin Bahadır oğlum. Aferin Bahadır.
Oyna oyna oyna.
Aferin Ümit. Aferin. Aferin.
Gel oğlum yoksa.
Ver oyna.
Bahadır da var.
Bak göster şimdi. Bravo. Bravo Enis. Bravo. Bravo Enis. Hemen göster. Bravo iki bir yap. Harika be. Bravo beyler. Çıkar Emre. Çıkar Emre.
Haydi Mano.
Bravo. Kim atacak?
Maça, maça sayılı dakikalar kaldı. Saatler kaldı. Önemli bir tarihi maça çıkacağız. Ve bu doğrultuda da hazırlıklar da devam ediyor. Dün de lig maçı oynadık. İyi bir sonuç aldık. Ligde bir moral bulduk. Çarşamba günü heyecanla bekliyoruz. Yani. Şehrin şeyi açısından, coşkusu açısından, futbol coşkusu açısından önemli bir karşılaşma oynayacağız. Tabii ki güçlü bir takımla oynayacağız. Değerli bir takımla oynayacağız. Her şeyin farkındayız. Haddimizi biliyoruz. Gücümüzü biliyoruz. Yeneriz, yeniliriz ama çıkacağız. Her zaman olduğu gibi. Bütün Süper Lig ekiplerine nasıl oynadığımız gibi aynı özveriyle, aynı heyecanla, aynı hırsla devam etmek istiyoruz. Tabii ki her zaman favori düşüncelerimle, her şeyimle yine de Fenerbahçe. Bu takımlar üst düzey takımlar. Kazanma alışkanlığı olan takımlar, iyi takımlar, iyi oyunculara sahip takımlar. Her zaman Fenerbahçe, daha önce röportajlarımda söylediğim gibi çıkar, kazanmak için oynar. Üç büyükler o gün de gelecek burada en iyi sonucu almaya çalışacak. Bizi tur dışı bırakmaya çalışacak ama bizim de oyuncu grubu olarak çok iyi şeyler yaptık. Bir hırsımız var, bir inancımız var, bir isteğimiz var. Devam etmek istiyoruz. Tek düşüncemiz bu.
Kale var, kale, kale.
Kim atacak? Aferin Bahadır. Aferin Bahadır.